Bir şeyin bir sonu olması belki de o kadar kötü bir şey değil. Yoksa diğer türlü hayata tutunmayı sürekli erteleriz, değil mi? Hani şu aralar psikologların ilişkilerimizi narsistikle mahveden tarafından değil ama bu sene akıl sağlığım ve öz saygımı daha çok sevilmekten tercih ettiğim bir sene oldu. Zordu, zor da ama oldurttu ya bir şekilde.
날아가는 새들 바라보며 나도 따라 날아가고 싶어. 파란 하늘 아래서 자유롭게 나도 따라가고 싶어.
So I'm gonna start off this day as best as I can.
İnsanların çoğu gözlerini kullanmasını bilmiyor. Et yemenin ve bütün ömürlerini tek bir adım dahi atamadan tel kafeslerde tıkış tıkış geçirmeye mahkum bu tavukların kaderlerinin zalimliğini düşünüyordu. Bir gün gelecek kuşaklardan biri bize katil diyecek.
Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed, el castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el caudal, tú el aire que respiro yo y la luz de la luna en el mar, la garganta canción mojar que temo ahogar de amor.
Bence karma diye bir şey yok. Belki yalnızca bir teselli. Ama zaman insanın ruhunda başkalarının bıraktığı izleri ağır ağır işler. Eleştirdiklerinin fark etmeden senin gerçeğine dönüşür. Bir zamanlar karşı çıktığın ne varsa sonunda onun bir parçası olursun. Hayat bizi bir döngü içinde savururken dönüşüm sessiz ama kaçınılmaz hale gelir. Kader diye bir şey varsa şayet belki bu onunla uzlaşmanın bir biçimi.
Eğer kendinizi daha yaşlı hissediyorsanız muhtemelen öylesiniz. Yani daha hızlı yaşlanıyorsunuz. Birçok insan yaşlanmayı bir felaket olarak görüyor ve bu doğru olsa da hikayenin sadece bir parçası gibi görünüyor. Olaya başka bir açıdan da bakmak mümkün. Kendinizi daha genç düşünmek bir tür iyimserliktir. Gerçekliğin inkarı değil. Kendimizi daha genç görmek, önümüzde nice verimli yılların olduğu, yakın gelecekte bir veda konuşması yapmayacağımız anlamına gelir. Hayatımın ana sorularının ya da sorunlarının hala geçerliliğini koruyan çözümlere ya da koşullara ulaşmasının nedeninin 35 yaşımda olmam olduğunu düşünüyorum. Yani cevap benimkine benziyor. Üslubunun daha iyimser olduğunu düşünüyorum. Orta Çağ Hristiyan ilahiyatçıları ilginç bir soruyu gündeme getirdiler. Cennette insanlar kaç yaşındadır? Bazen ruhumuzun hasar gördüğü yaşta hapsediliriz. Öpüşme, erkekle kadının birleşmesinin nişanesidir. Arzumuzu tetikleyenin genelde güzellik olmasına rağmen arzuladığımız şeyin güzel olduğunu söyleyebilir misin?
우리 서로 밑바닥까지 다 보여주고 공평해져요.
Ama hep lafta kalır bu sözler en sonunda. Şimdiye kadar hiç görmedim ben kulak yoluyla iyileştirildiğini yürek acısının.
Biz kimsenin namusu değiliz. Küçükken baba baskısıyla büyü, evlen koca baskısı, erkek oğlun olsun onun baskısı. Bu neyin günahı arkadaş? Biz kocaları tarafından başkalarına pazarlanmış, kendi amcaları, dayıları tarafından tecavüze uğramış, kendi kardeşlerinden dayak yemiş, çıkış kapısına ulaşamayan tutsaklarız. Bu lafların muhatabı değilsin belki ama neler yaptığınızın farkına varın istiyorum. Ayrıca sen de susanlardansın, başını çevirenlerdensin.
Vamos a la guerra. ¿Y con qué arma? Con la de ellos.
Eskiden dünya erkek ve kadından değil, erkek erkek, erkek kadın ve kadın kadından oluşurmuş. Yani günümüzdeki iki kişilik malzemeyle bir kişi ortaya çıkıyormuş. Herkes bundan memnun bir halde yaşıyormuş. Fakat Tanrı kılıcını kaptığı gibi hepsini ikiye bölmüş. Muntazam bir şekilde tam ikiye. Bunun sonucunda dünyada yalnızca erkek ve kadın kalmış. İnsanlar da öteki yaralarını bulmak için arayış içinde yaşamlarını sürmeye başlamış. Tanrıların neyi neden yaptıkları çoğunlukla pek anlaşılmaz. Çabuk öfkelenirler ve nasıl söylesem biraz idealist bir tarafları vardır. Sanırım bir tür ceza.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. Oh, I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. Oh, baby, all I want for Christmas is you. You, baby.
Yani her ikizler burcu aynı anne babada büyümüyor yani.
Türkiye'deki olan İkizler Burcu'nun İran'daki olan İkizler Burcu aynı mı?
Mesela otur biraz onu, <laughs> hadi biraz da bunu konuşalım. <laughs> Acaba İran'daki kekler nasıl kabarıyor? <laughs> Kullandığımız malzemeler bile bize benziyor. <laughs> Her şey abartı böyle. Uzman psikologumuzdan diye uzman doktordan tavsiyeler.
<laughs> Doktor Oetker.
İlişkide bazı şeyler abartmayın. <laughs>